siz dolusun değil mi? Tamam tamam. Ya Ferhat'ın canı çok sıkkın. Sen biliyor musun ne olduğunu? Yok. <laughs> Neyse, öğreneceğiz artık. Abidin abi. Bir yere mi gidiyorsun? Ufak bir işimiz var. Onu halledip geleceğiz Gülsün. Çocuk sana emanet. Tamam. Tabii. Hayırdır abi, bir yere mi gidiyoruz? Bir bölgede uyuz vakasına rastlamışlar. Onu karantinaya alacağız, gelin. Alo. Kıntılı Sami Efendi'yi nerede bulabilirim? Abi Silivri yolu üzerinde terk edilmiş eski bir fabrika var. Orayı yüz gibi kullanır. Her türlü pis oradan yönetiyor. Eyvallah. Konu şu, Ben zamanla onun gözünde yani Ferhat'ın gözünde bambaşka bir çocuk gördüm. Ve onlar gibi değil. Özünde de asla onlar gibi olmak istemiyor. Ama mecbur kalmış. Disse o Zulu Hadi sıkı Çek. Üçe kadar sayacağım. Eğer sıkmazsan kafana sıkacağım. Bir. iki. Üç. Teyzemin oğlu tanıştırayım. Sami Bey. Sami Bey. Ecelin. Ecelin Sami Bey Bu kadar çatapata ne gerek vardı Sami kardeş? Bak şehir mezarlığına döndü burası. Oturup güzel güzel konuşacaktık değil mi? Neyse. Şimdi. Birincisi, biz o ihaleye gireceğiz. İyi olan kazanacak. İkincisi, senin başın oynamayacak. Yok hala oynatırım diyorsan onun da çaresi var bizde. Duydun mu lan beni? Anladın mı? Anladın mı lan? Ha? Anlaşıldı. Tamam. Güzel. Gidelim abi. Beni öldürmediğine pişman olacaksın Ferhat Efendi. Çok. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.